Merhaba dostlar. Bu videomuzda önemli bir sorunun cevabını arayacağız. Mevlid kandili, mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum günü. Kandillerde oruç tutuyoruz. Mevlid kandilinde oruç tutulur mu? Sevabı var mıdır? Bununla alakalı kaynaklardaki bilgi nedir? Nasıl hareket etmeli bir Müslüman? Mevlid kandilinde oruç tutulur mu? Tutulmaz mı? İşte bu sorunun cevabını bu dersimizde sizlerle paylaşacağız. Değerli kardeşlerim, Mevlid kandilinde oruç tutulur mu sorusunu cevaplayan iki farklı görüş var. İkisini de anlatacağım size. Birinci görüş şöyle sevgili dostlarım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz biliyorsunuz ki pazartesi ve perşembe günleri oruç tutardı. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam doğduğum gün oruç tutarım buyuruyor. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu e, mevlid kandilinde oruç tuttuğuna göre değerli kardeşler, şükrane olarak Cenab-ı Allah'a teşekkür olarak tutmakta ecir var, sevap var, müstehaptır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabe-i kiram efendilerimizler dediler ki ya Resulallah, pazartesi günü oruç tutmanın fazileti nedir? Pazartesi günlerini oruçlu geçiriyorsunuz. Bunun fazileti nedir diye sorduklarında aleyhissalatu vesselam buyurdu ki o gün benim doğum günümdür. Ve o gün benim peygamber olduğum, yani bana ilahi vahyin geldiği gündür. Bu Sahih-i Müslim'de hadisi şerif. Şimdi bu hadisi şeriften yola çıkarak büyükler Resulullah Efendimizin doğduğu gün oruç tutmanın güzel olacağını belirtmişler. Ha, gelelim ikinci görüşe. Orada ikinci görüş nasıl bu konuyla alakalı? Sevgili kardeşler, o da şöyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cihanı teşrifi, mübarek doğumu bir bayram, yani bir sevinç günü telakki edilir. Bunun için hani nasıl bayramlarda oruç tutulmazsa mevlid kandili günü de e, oruç tutulmaması kardeşler caizdir.
O günü bayram telakki edip, bayram kabul edip, ondan sonra hayır hasenatta bulunmak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olmanın sevinciyle, Ya Rabbi sen bizi Peygamberimizi aleyhisselama ümmet ettin, sana hamdü senalar olsun. Ben bunun karşılığında şükrümün bir gereği olarak fakir fukaraya senin bana ihsan ettiğin nimetlerden infak ediyorum ya Rabbi deyip fakir fukarayı sevindirir, sofralar kurulur, Kur'anlar okutur, sohbetler eder. Anladın mı? Böyle ziyafetler verir, ikramlar verir. Ondan sonra böyle bugünü bir bayram sevinci içinde geçirirse bu da çok güzel olur buyuruluyor. Yani hulasa toparlayacak olursak Mevlid kandilinde oruç tutmak da müstehaptır. Oruç tutmamak da müstehaptır. Şu kadar var ki ikisi de, yani her halükarda Cenab-ı Allah'a bir şükrane olacak. Anladın mı? Böyle bir sevinç alametleri olması lazım değerli kardeşlerim. Bir Müslüman Mevlid kandilinde oruç isteyen tutar. Yani kandil mesela bu sene pazar gününe denk geliyor. Ondan sonra pazar gününü veya işte o gece kandil ya, ertesi sabahı itibariyle kandilin günü pazartesi gününü oruçlu geçirebilir kardeşlerimiz. Sevgili dostlar, Mevlid kandili Resulullah'ın dünyayı şereflendirdiği gün. Resulullah'ın doğum günüdür sevgili kardeşler. Cenab-ı Allah'a şükrün gereği olarak oruç tutabilirsiniz. Ama yok oruç tutmayın, ben böyle konu komşuya, eş dost, akrabalara bir yemek vermek istiyorum. Bir mevlid okutmak istiyorum. Bir Kur'an okutmak istiyorum. O da çok güzeldir. Resulullah doğdu bugün, benim peygamberim doğdu deyip onu böyle ihya etmek manasında bu da olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a salavat-ı şerife bol bol salavat getirin. Bak Mevlid kandilinde. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bol bol peygamberimize salavat okuyalım. Okuduğumuz her bir salatü selamın bizi sevgili peygamberimiz aleyhisselama bir adım daha yaklaştırdığını kardeşlerim unutmayalım. Bizi Resulullah'a bir adım daha yaklaştırdığını inşallah unutmayalım. Salavat-ı şerife bol bol getirelim. Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, şüphesiz Allah ve melekler peygambere çokça salat ederler. Ey benim mümin kullarım! Siz de ona salavat getirin, tam bir teslimiyetle selam verin.
Ya salavat-ı şerife getirmek çok önemli. Nafile namazlar, tabi tavsiye edilen nafile namazlar varsa kandillerde onlar kılınır. Mevlid kandilinde özel bir namaz yok. Tesbih namazı kılınabilir. Çok büyük sevap var tesbih namazının normalde de kılmanın. Hele hele mevlid kandilinde kılmanın çok büyük sevabı olacağını düşünüyorum naçizane. Kardeşler, ee, kaza borcunuz varsa şayet, yani hiç olmazsa en azından asgarisini söylüyorum, bir günlük kaza namazı kılmanız çok iyi olur, biliyor musun? Bir günlük kaza en azından. Kur'an-ı Kerim okumak. Allah dostları böyle mübarek gecelerde çokça Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye buyurmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine on sevap var kardeşler. En azından bir Yasin-i Şerif okumak, Yasin okumayı bilmiyorsan bir Elham, on bir Kul huvallahu ahad okuyup başta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bütün ölmüşlerimizin ruhuna, cümle geçmişlerimizin ruhuna, bütün peygamberlerin, evliyaların, enbiyaların hepsinin ruhuna böyle hediye etmek kardeşler çok güzel olacaktır. İnşallah. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu dua ve niyetlerimizi makbul eylesin. Okuduğunuz ve okuyacağınız Kur'anları Allah Celle Celaluhu makbul eylesin değerli kardeşlerim. Dua etmek, böyle gecelerde tevbe istiğfar etmek çok kıymetli. Sadaka vermek fakir fukaraya. Bakara suresinde diyor ki Allah yolunda infak edin. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bir de ihsanda bulunun. Çünkü Allah ihsanda bulunanları, işini güzel yapanları, ihsan şuuruyla yaşayanları Allah Celle Celaluhu sever. Ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zengin fakir her mümini infaka teşvik etmiştir. Allah Teala inşallah bu güzel kandilin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi bizlere nasip eylesin değerli kardeşlerim. Allahü Teala Celle Celaluhu yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.